Schengen Vize Merkezi Danimarka Vizesi videomuza hoş geldiniz. Danimarka vize ücretleri. Danimarka turistik vize, ticari vize, kültürel vize, aile ve arkadaş ziyareti vizesi ve diğer vize türleri için 80 euro ücret belirlemiştir. 0-6 yaş arası çocuklardan vize ücreti alınmaz. 6-12 yaş arası çocuklar için ise vize ücreti 40 euro olarak belirlenmiştir. 12 yaşından büyükler için vize ücreti 80 euro olarak açıklanmıştır. Danimarka vizesi için gerekli evraklar: kimlik fotokopisi, pasaport, konaklama belgeleri, seyahat biletleri, vize başvuru formu, vize dilekçesi, 2 adet biyometrik fotoğraf, seyahat sağlık sigortası, öğrenim belgeleri, mesleki belgeler, son 3 aylık banka hesap dökümü, vize ücretinin ödendiğine dair dekont. Bizimle info@schengenvize.net ve +90 850 308 21 37 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.